Demek ki mesele bedeni kuvvetlendirmek değil, mesele imanı kuvvetlendirmek. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müçtehit sahabilerinden, alim sahabilerinden, Efendimizin huzuruna destursuz girecek kadar Efendimizin samimiyetini kazanmış bir sahabi, sevgisini, muhabbetini kazanmış bir sahabi. Abdullah bin Mesud'un radıyallahu anh şemailine baktığımızda boyu çok kısa, bacakları incecik. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hurma koparmak için hurma dalına çıkıyor. Çıktığında arkadaşları onun o incecik bacaklarını görünce gülüşüyorlar aralarında. Efendimiz onların o gülüşmesini görünce diyor ki Abdullah'ın o ince bacakları yevm-i mahşerde teraziye konduğunda Uhud Dağı'ndan daha ağır gelecektir. Sizin bugün gördüğünüz bu Abdullah'ın bacakları Uhud Dağı'ndan daha ağır gelecek mahşerde. Belki cüssesi zayıf, belki boyu kısa, belki bacakları ince ama imanı kuvvetli. Kalbinde öyle bir iman var ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rahman suresi indiğinde Er-Rahman allemel Kur'an halakal insan ayeti kerimeleri indiğinde diyor ki ashab-ı kirama, kim bunu çıkıp da Kabe-i Muazzama'nın avlusunda okuyacak? Abdullah İbni Mesud ben okurum ya Resulallah diyor. Efendimiz bakıyor, Abdullah İbni Mesud'un arkasında güçlü bir kabilesi yok. O yüzden ey İbni Mesud sen bekle diyor. Tekrar soruyor, yine İbni Mesud çıkıyor. Zira kimse cesaret edemiyor. Belki içlerinde cüsseli sahabeler var ama kimse cesaret edemiyor o anda. İbn Mesud ben okuyacağım ya Resulallah diyor ve Kabe-i Muazzama'nın avlusunda ölümün mukadder olmasına rağmen çıkıyor, Rahman suresinin ilk ayetlerini okuyor ve orada onu öldüresiye dövüyorlar. O derece ki böyle komaya girecek derecede dövüyorlar. Günden sonra kendine geldiğinde Efendimiz İbn Mesud nasılsın diye soruyor. Diyor ki ya Resulallah müsaade etsene tekrar okusam o ayet-i kerimeleri. Çıksam tekrar okusam. Demek ki arkadaşlar bu iş kalıp işi değil, bu iş beden işi değil, bu iş yürek işi. O yüzden bedeni kuvvetlendirmek, bedeni güzelleştirmek mesele değil, kalbi kuvvetlendirmek mesele. Çünkü bu dava bedenden çok yürekte taşınan bir dava. İslam davası, Efendimizin davası bedenden çok yürekte taşınır. Bunun şuurunda olan Müslüman da bedenini değil, kalbini kuvvetlendirir. O kalp kuvvetlenince kimseden çekincesi, kimseden korkusu olmaz. Kimin? Bedeni değil, kalbi kuvvetli olan.
İşte kıyamet gününde iri yarı, cüsseli bir adam Allahu Teala'nın huzuruna getirilir. Ama onun Allah katında sineğin kanadı kadar değeri yoktur. İbn Mesud da gelir Allahu Teala'nın huzuruna. Boyu kısadır, bacakları incedir ama onun imanı teraziye konduğunda Uhud Dağı'ndan daha ağır gelir Allahu Teala'nın katında. Demek ki Allahu Teala cüsselere, kalıba bakmıyor.